En şefkatli, en bereketli annemiz, Doğa annemizin günü kutlu olsun. Sevgili arkadaşlarım, Anneler Günü'ne özel ben Deniz Deneysel Astrolog Kenan Yasin Bölükbaşı sizler için güzel yazılar hazırladım. Şimdi de kameranın karşısına geçtim. Önümüzdeki 6 yıllık süreçte başımıza neler gelebilir? Doğa anayla birleşmezsek ve onu beslemezsek neler olabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Peki beslersek ve beslediğimiz alanlar neler olabilirse ki kendi burçlarınıza özel size ufak tiyolarla sembol çalıştırmanız için bu videoyu çekiyorum. En başta tabii ki Anneler Günümüz kutlu olsun. Bütün annelerin ellerini öpüyorum. Burada olmayanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Burada olanların biliyorsunuz ki cennet annenin ayaklarının altındadır ve biz millet olarak zaten anneliği çok kutsal koruruz. Kutsallığıyla biliriz. Çünkü zaten bizim yükselenimiz Yengeç burcudur ve askerde bize ilk başta öğrettikleri vatan bizim anamız derler. Çünkü annelik, o kutsallık enerjisi bizim için çok iyi bilen bir milletiz. Ama doğa olarak, toplum olarak, dünya olarak, global olarak baktığımız zaman şu anda nasıl bir durumdayız bundan bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biz hep gökleri hedefledik. Hep skyscraper'lar yani. Bir sürü gökdelenler çıkarttık yukarıya doğru. En yüksek kata erişenin değil mi? Burj El Araplar bilmem neler böyle en yükseklere ulaşmanın en iyi olduğunu düşündük. Şu anda bile bu videoyu izliyorsunuz çünkü astrolojiyle ilgileniyorsunuz. Hep göklerde bir şey arıyoruz. İşte Mars gezegeni ne yapmış? Venüs gezegeni ne yapmış? Mars'a gidebilecek miyiz? Jüpiter'e sonda atıldı. Hep yukarılarda aklımız. Ama yukarılara gitmek için en başta temelin sağlam olması lazım. Bunu nasıl sağlamlaştıracağız peki? Pek tabii ki en başta evin temelini kurarak sevgili arkadaşlar. Evin temeli olmazsa hiçbir şey olmaz. Çünkü evin temeli olmadan kurduğunuz çatı size hiçbir şekilde fayda sağlamaz. O nedenle kendi özümüze dönmek, kendi toprağımıza bağlanmak bizim için en fayda sağlayan etken. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz ve toprağa işlemeyi öğrendik. Ki Mezopotamya'nın ilk çıkışıdır burası, bu topraklar bizim için çok önemli. Sevgili arkadaşlar, gökler ile yerlerin bu kadar iç içe olduğu ilk defa bu zamanları yaşıyoruz. Bu zamanlarda Uranüs ve Gaia, Uranos ve Gaia mitolojik olarak evrenin yaratıcılarıdır. Mitolojik olarak Uranos gökler, Gaia yerler. Ve gök ile yerin şu anda birleştiği bir transit yaşıyoruz. Uranüs Boğa burcunda ve seyri devam ediyor. Boğa burcunda 6 yıl daha kalmaya devam edecek. Hani bir yılını tamamladık diye düşünüyoruz. 7 yıllık bir süreçti çünkü bu. Peki ne oluyor? Şu anda biyoteknolojiyi geliştirmeye çalışıyoruz. Eğer aklımızı başımıza devşirmezsek, Daha fazla uçup kaçmaya çalışırsak ve doğayı katletmeye devam edersek bu sefer işte kendimizi robotikleştirmiş göreceğiz. Kendimizi sentetik ürünlere maruz bırakacağız. Kıtlıkla savaşacağız. Üzgünüm ki önümüzdeki günlerde böyle etkilerin olabilmesi çok yüksek. Bakın, bize zeka verilmiş. Zekayı Uranüs gösteriyor. Aslında Uranüs zekayı, o gökdelenleri, o gökyüzünü gösteriyor. Ve şu anda yeryüzüyle birleşmiş durumda. Eğer siz şehirleşme planlarını buna uygun yapmazsanız ne olur? Gider, yeraltı suları patlar, değil mi? Ona uygun çünkü borular, boru sistemleri geliştirmemişsinizdir ve şehri belki su yataklarının üstüne kurmuşsunuzdur. Yandınız. Şimdi bu zekayla bunu düşünmeniz lazım. Ya da ne bileyim işte bahar aylarındayız şimdi. Polenler çıkıyor değil mi? Polen alerjileri falan olan insanlar çoğalıyorlar. Bunda neden biliyor musunuz? Ben biyoloji okuduğum için <laughs> biliyorum bunu. Kavak ağaçlarının dişil ağaçları ektikleri için. Akıllılar. Bunlar dişil ve eril olarak ağaçların cinsiyetlerini polen dökmeyen cinsinden dikseler şu metropol kentlerimize hiç böyle polenlerle savaşacak bir durum gerçekleşmeyecek. Bunda bile bu minnacık etkileşimler, yani bizim bunu artık düşünmemiz lazım. Ve bu kadar kötü değil aslında durum. Aslında çok güzel. Çünkü ilk defa oturduğumuz yerden müzeleri gezebiliyoruz. <laughs> Oturduğumuz yerden sirkleri izleyebiliyoruz, kitaplar okuyabiliyoruz. Bunu keşfettik. Artık topraklarımızdan uçup kaçmadan gökleri inceleyebileceğimizi, irdeleyebileceğimizi gördük. İşte evren bize bunu çekmeye başladı. Ve önümüzdeki 6 yıllık süreçte de bu olacak. Ama evrende al-ver yasası vardır. Al-ver dengesi vardır. Siz ne kadar alırsanız bir o kadarını bırakmak zorundasınız. Öyle ormana saldım çayıra Mevlam kayıra gibi giremezsiniz. Ormana önce saygı göstereceksiniz, hürmet edeceksiniz. O ağaçlardan izin isteyeceksiniz. O çiçeği koklamak için izin isteyeceksiniz. Ormanın zihnine hükmedeceksiniz. Ve en başta onlara teşekkür edeceksiniz. Bunlar o kadar önemli saygı değerleri ki. Yani bunları başarmazsanız eğer doğayla uyum içerisinde olmamaya başlarsınız. Ama doğanın bir ritmi var ve bizim kendi içimizde de bir ritim var. Gökyüzünde nasıl ki o güneş her sabah uyanıyor ve her sabah batıyor, bizim de uyku düzenimizi ona göre tamamlamamız lazım. O biyolojik ritmimizi ona göre uydurmayı başarmamız lazım. Taklit etmemiz lazım. Zaten bütün her şey taklitle çıkıyor. Doğayı taklit etmemiz lazım. Doğaya kendimizi adapte etmeyi öğrenmemiz lazım. Ve bu dönemle ilgili burçlarınıza uygun olarak size kısadan size ufak tüyolar vermek istiyorum. Anneler Günü'ne hürmeten olsun. Bütün annelerin ellerini öpüyorum. Zaten genelde danışanlarımın çoğunun anneleri önce beni takip ediyor. Bak diyor, burada benim bir evladım var. Git bundan danışmanlık al. Bak senin doğum saatini biliyoruz <laughs> diyorlar. Sağ olsunlar. Çok fazla denk geldim. Sevgili anneler, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, takip ettiğiniz için. Oğullarınıza, kızlarınıza astrolojiyi doğru kanallardan aktarmayı tercih ettiğiniz için çok sağ olun.
Şimdi sevgili koç burçları, bilhassa yükselen koçlar, yiyeceklerinizin özenli olmasına dikkat etmeniz lazım bu 6 aylık serüvende. Cüzdanınızda bir fide, bir tohum ya da bir çiçek sembolü taşıyabilirsiniz. Doğayla aidiyet kuracak eylemleriniz sizi maddi konularda güçlendirecek çünkü. Kazançlarınıza ve beslenme alışkanlıklarınıza da hükmetmenize olanak tanıyacak. Sevgili boğa burçları, sizin burcunuzda Uranüs ve ektiğiniz fideler önümüzdeki 6 yıl boyunca size yeni başlangıçlar atmak adına adımlar kazandıracak. Ve burada üzerinizde bir fidan taşıyabilirsiniz. Bir çiçek sembolünü üzerinizde taşıyabilirsiniz ki içsel dinamizminiz artsın ve motivasyonunuzu katkı sağlasın motivasyonunuza. Sevgili ikizler, doğaya bağış yapın dedim. 12. evinize denk geldiği için fide ekimlerine yardımda bulunabilirsiniz. Doğaya armağan ettiğiniz tüm emeğiniz aslında size geri dönecek ve affetmekle ilgili, bağışlamakla ilgili çok güzel haklar kazanacaksınız. Hastalıklarla mücadele edebilmeniz için de doğal şifa alanları bulmanızı da sağlayabilir doğayla iç içe olmanız. Yengeç burçları, arkadaşlıklarınızı ve sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek adına doğadan ilham almayı öğrenmeniz lazım ve ilham alacak aktiviteler içerisinde olmanız lazım. Organik yemekler ve doğal beslenme ile ilgili kendinizi bu dönem geliştirebilirsiniz. Özellikle siz yemek pişirmek, yemek servis etmek, o lezzetli ellerinizi başkalarına ikram etmek konusunda çok güzel bir burca sahipsiniz ve bunu boğanın o besili güzelliğiyle çok güzel ortaya çıkartabilirsiniz. Organik ürünler yemeği de başkalarına da teşvik edebilirsiniz ve doğayla yaptığınız bu uyum, bu anlaşma size arkadaşlık ilişkilerinize daha fazla uyum, daha fazla hak ettiğiniz değerleri almanıza da olanak tanıyacak diye biliyorum. Sevgili aslan burçları, statü, ün, başarı adına doğaya dönmeniz gerekiyor. Doğal renkler giymek, doğal ürünler kullanmak ve bu adımlarınızı herkesi doğaya dönmelerini teşvik etmek için kullanmak en doğru yapacağınız adımlar arkadaşlar. O zaman doğa size saygınlık ve itibar kazandırma konusunda sizi destekleyecek. Sevgili Başak Burçları, yeteneklerinizi keşfetmek, adil bir dünyada hüküm sürmek, bakın adalet dengesi, mahkemeler, hukuk süreçleri, adalet temaları, bunlar çok çok etkili olacak sizin önünüzde. 6 yıllık serüvenimiz daha var. Buralarda yeteneklerinizi keşfetmek, adil bir dünyada hüküm sürmek için doğadan ilham almanız lazım. Her fırsatta doğal yeni şeyleri keşfetmek için uğraşın. Başka kültürlere ait organik ürünler, kıyafetler giymeye taşıyın. Ve sizi adalet ve yargı temalarında güçlendireceğine de niyet edin bunları yaparken. Sevgili teraziler, bu dönemde cüzdanınızda bir fide, bir tohum, bir çiçek sembolü kullanmanız çok iyi gelebilir. Yediğiniz meyvelerin çekirdeklerini tekrar doğaya atmayı unutmayın. Aslında bütün burçların yapması lazım ama siz teraziler buna daha fazla dikkat edebilirsiniz. Çekirdekleri doğaya geri bırakın.
Çünkü geri dönüşüm alanınızda, 8. ev alanınızda gerçekleşiyor bu transit ve başkalarını da buna teşvik edin lütfen. Hatta tohumlardan yeni bir şeyleri üretmekle ilgili de bir şeyler yapabilirsiniz. İşte bir limondan fide üretmek, bir çekirdekten bir şeyler üretmek gibi. Bu da size ne sağlayacak? Başkalarını teşvik etmeniz aslında giderlerinizi kontrol etmek. Gelir ve gider dengesini hayatınıza yakalamak adına doğa size bu ilhamı verecek diyebiliyorum. Sevgili akrep burçları, sevdiklerinize ve sizin için değerli kişilere doğadan minik armağanlar bırakın. Onlar adına doğaya sağladığınız katkılar ilişkilerinizin düzelmesine ve keyfinizi, daha doğrusu kendinizi ifade ettiğiniz alanlarda güçlenmenizi sağlayacak çünkü. Onun için başkalarıyla müşterek yaptığınız işler ve ilişkilerle ilgili doğal ürünler kullanmak, doğal beslenmek, doğada yürüyüşler yapmak, yapabildiğimiz kadar şu anda evde kaldığımız bir süreçteyiz ama 6 yıllık bir serüven olacak önümüzde çünkü. Bu doğayla iç içe olmanız sizi ilişkileriniz alanında güçlendirecek. Sevgili yay burçları, doğaya ait sorumluluklar edinmeye çalışın. Her gün sulayacağınız bir fideyle başlangıç yapabilirsiniz örneğin. Hastalıklardan korunmak adına doğal şifa yöntemlerine yönlenebilirsiniz ve zihninizi, bedeninizi, zihin ve beden sağlığı için, özellikle de uyku düzeniniz için doğanın ritmine göre kendinizi ayarlamanız sizi çok teşvik edecek. Lütfen uyumlanın evrenin saatiyle. Oğlak burçları, sevgi ve aşk enerjinizi canlandırmak için kırmızı kurdeleler kullanabilirsiniz. Hani doğaya bağladığımız çaputlar var ya, ben çok sevmem tabii ki çöp yığını çıkartır ama evinizde şöyle dalları budakları olan böyle bitkileriniz falan varsa onlara şöyle ufak bir kurdele asmanız çok eğlenceli, çok güzel bir şekilde içinizdeki o aşk enerjisini hızlandırabilir, teşvik ettirebilir, ortaya çıkartabilir. Çünkü yükselen oğlaklara biraz soğuk sun derler. <laughs> Biraz duvarları olduklarından bahsederler. Onun için bu dönem sanki aşk ilişkilerinizde heyecanlarınızı ortaya çıkartabilirsiniz. Çocuklarınızın adına, sevdiklerinizin adına da doğaya fideler armağan edebilirsiniz. Sevgili kova burçları, aile bağlarınızı ve aidiyet kurmak istediğiniz alanları güçlendirmek için doğayla uyumlanın derim ben. Evinizin bir bölümüne ufak bir bahçeye dönüştürebilirsiniz. Belki bir balkon saksısı, belki bir pencere önü saksısı gibi bir şeyler alabilirsiniz. Renkli saksılar, çiçeklerle donatabilirsiniz ve her emeğiniz arkadaşlarım aile bağlarınızı ve aidiyet kavramınızı güçlendirecek. Çünkü siz sevgili kovalar biraz kendinizi uzaylı gibi hissediyorsunuz. Hani ben buraya ait değilim, ne işim var buralarda gibi. Bu aidiyetliği sağlayabilmek adına çok sizi mutlu edecek. Bunu deneyin derim. Ve sevgili balık burçları, iletişiminizi, ifade şeklinizi ve kısa seyahatlerinizi keyifli hale getirmek için, işitmek istediklerinizi ve verilen sözleri yerine getiren kişilerle arkadaşlık ilişkilerinizi güçlendirmek için doğayla uyumlanın derim.
Komşularınıza organik ürünler verebilirsiniz. Ya da taze fideler armağan edebilirsiniz. Organik ürünlerle yaptığınız belki bir kek, bir şey, bir börek, onları verebilirsiniz. Bunlar çok çok önemli. Hem komşuluk ilişkilerini geliştirir hem de sizin iletişim alanınızı, verilen sözlerin yerine getirilmesi hususunda da doğa size bu ilhamı ve desteği verebilir. Sevgili arkadaşlarım, doğayla iç içe olduğumuz bütün zaman diliminde emin olun ki en güzel şekilde bu 6 yılı geçireceğiz. Ama burada zıtlaştığımız herhangi bir konu olursa, çöplerimizi hala yere atmaya devam edersek, doğayla bütünleşmeden yaşarsak, musluk sularımızı açık bırakırsak, elektriğimizi fazlasıyla boşu boşuna yakarsak, edersek bunların hepsi yol, su, elektrik olarak hepsi bize tekrar geri dönecek, hiç merak etmeyin. Bu da that's the karma dedim ben buna. That's the karma honey. <laughs> Ve buna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu önümüzdeki 6 yıl boyunca yine görüşeceğiz. Yine videolar çekeceğim ben sizlere. Ama yine de şimdiden kısadan ise bunları unutmayalım. Dönem dönem paylaşalım. Sevdiklerimize de paylaşalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.